Yani bütün bulabildiği full AD eşyalarıyla oynadı.
Oy! Bütün kılıçlar
Irelia güzel.
Aha!
çekiliyor. Kane.
Gel sen bir yetenek eşleşmesi oynayalım.
Tamam ya, win ya kaybedecekseler de böyle kaybetseler gerçekten.
Tamam, tam da bunu istiyorduk. Evet, tam da bunu istiyorduk. Farklı şeyler çıkartın. Yani Papara Supermassive'i yeneceksiniz. Bence böyle yenmeleri gerekiyor.
Evet.
Kane'i çok merak ediyorum. Bu oyun ne gideceği bakıyorum. Aslında mavi Kane de gidebilir. Birazcık daha suikastçı karşılarım. Birazcık kırılgan gibi gözüküyor ama şu anki metada ya bayağıdır Kane görmüyorum. Bu AP ormancılar kendini gösteren biri. Üst taraftaki eşleşme yani Irelia ile Pantheon bilmiyorum. Pantheon da aslında o geri dönüş hasarını iyi çıkarabilir.
Johan'ın çarpı olmadığını biliyor Skins. Yapacağı hamleden çok emin. Maviyi aldı. Şimdi alt koridor etrafında Johan'la karşılaşacak. Hemen bir sersemletme. Fiesta'da yaklaşıyor. Canı bayağı azaldı Johan'ın. Fiesta bitirici vuruşu yapabilir. Sıçra geldi. Güzel yana adım ama. İlk kan Skins'e gidiyor. Her ne kadar Fiesta'dan sıyrılmış olsa da.
Ki yeteri kadar hasarı olsun, biraz daha güçlensin. Onun öncesinde hakikaten güçsüz bir şampiyon Kayn.
Kesinlikle öyle. İlk üstü dönüşüyle o da Tanrıçanın gözyaşı almış. Tanrıçanın gözyaşı başlangıcı da acaba Darkin değil de suikastçı Kane mi sorusunu da getiriyor aslında. Johan alt koridora geldi şimdi. Burada bir 3'e 3 var. Skins sıçrayı kullandı. Kerry'nin de canı az. Kerry burada düşecek gibi duruyor ve Kerry skoru boncukta kaldı. NASR Esports eşitledi durumu scoreboard'da. Üst koridora Pantheon ultisi geliyor sanırım. Evet, ulti kullanıldı. Gakkoş uzaklaşma peşinde. W ile gelen hasarın büyük bir kısmını engelledi. İyi sersemletme. Sıçrayı kullandı şimdi. Skor gelir mi acaba? Skins de yaklaştı ve skor Armut'ta kalıyor. Burayı zorladı sonuna kadar ve skoru buldu Papara Supermassive.
Orada çok iyi kullanıyor E'leri. Şu ana kadar Gakkoş. Hakkını verelim.
Oo, bu arada kule altında sersemletildi. Armut iyi hasar bıraktı. Şimdi ultiyi kullanıyor Gakkoş. Burada bir skor çıkacak. Armut son bir dokunuş lazım. Gakkoş vurmaya devam ediyor ve Armut bu birebirin galibi.
Yani Caster Curse'ün de bu kadarı gerçekten ya. Bir saniye içinde de curse'leme arkadaş ya. Çok iyi kullanıyor E'leri dedim. Kule altına girdi. Kule iti yedi iki tane.
Tebrikler.
<laughs> Olur ya Yufoni. Ne diyelim?
Ve yine üst koridor. Bu sefer yalnız Dispel geldi. Dispel'in artık olaya el atma vakti gelmiş gibi duruyor. Armut hemen sıçrayı kullandı. Devamı gelecek mi? Hasar yetmeyebilir yalnız. Evet, hasar yetmedi. Şimdi Fiesta'dan kullanılan bir ulti var.
Eyvah eyvah!
Dispel! Burada düşen isim. Bir tane daha Gakkoş'a geldi o güdümlü. Armut bu arada stack var. İyi vurdu Armut.
Eyvah ulti geliyor.
Ultiyi kullanıyor. Ultiyi kullanıyor. Gakkoş'un üzerine geliyor. Ultiyi isabet etti ve Armut! Burada bir skor daha.
<laughs> Yani Armut Fiesta ikilisi.
Kullanıyor. Dispel yakın. Skins burada düşmüş olabilir. Boncuk Fiesta'nın üzerine atladı.
Sıçrası yok Fiesta'nın.
Fiesta burada düşüyor. Skins de diğer tarafta kötü pozisyonda kaldı. Ultiye çok iyi sıçra Johan'dan. Ve burada artık Viego'ya çıkış yok gibi. Bir de savaş dansı zarif uçuş. Skor Johan'da kalıyor. Fazla zorladı Papara Supermassive. Skorları topladı NASR.
Bir kitle kontrol tutturduktan sonra, havaya savurduktan sonra tekleyebiliyor sizi. Burada Gakkoş ulti kullandı ama Johan yetişebilecek mi? Yetişti gibi, tutuştur var üzerinde, Gakkoş düştü tutuştura.
Yetti!
Ve Johan da geri çıkmak zorunda kaldı.
Armut!
Ultisi yok çünkü.
Armut üst tarafta.
1'e 2'de skor. Bu arada ormanda da Dispel yakalanmış. Armut bu arada Johan'ın ultisi geliyor.
Deneyecek, deneyecek.
Johan'ın ultisi geliyor. Son anda bir W. Armut burada düştü.
Burada Johan oluyor. 2-1-1'e geldi o da.
Boncuk bu arada Squeeze'i deniyor ama çok riskli. Leon ultisi atıldı. Arındır kullanılıyor. Boncuk kaçmaya çalışıyor ama Skins burada skor alırken iyi destek Fiesta'dan.
Yapacak hiçbir şey yok ya buna. Yapacak hiçbir şey yok. İlk zamanların şey diyorsun sen.
Bir zırh eşyası. Aynen. Hem böyle çok tank, hem ölmeyen, hem inanılmaz can kazanan.
Sterak'lı falan.
Bir an böyle Darkin görünce o Kane'ler aklıma geldi.
O Kane'ler iyiydi. Ölümün dansı. Karabalta Sterak üçlüsü üzerine tank. Böyle hem çok hasarı var hem düşmüyor. Sürekli can yeniliyor.
Bir de böyle bir tanka falan ulti atınca full can çıkıyor resmen. Ama burada zırh deşme eşyalarıyla bir Darkin. Kane izliyoruz Johan'dan. Yine üst koridorda. Round 2. Bu sefer Johan'ın ultisi var. Yine aynı şekilde başladı savaş. Armut bu sefer sanırım bir şey çıkaramayacak. İyi hasar vursa da sıçrayı da attı bu arada Armut. Skoru buluyor o Johan.
Ya Armut hasara sahip ama diğer tarafta da hasar var bir hayli fazla. Bunun karşılığında ejder alınacak. Oyunun ilk ejderi 16. dakika. Çok önem göstermediler şu ana kadar buraya iki takım da. Spell geldi orta koridora.
Spell çok fazla hasar aldı önde kalarak. Kulede vurdu bir tane.
Ultisi var Unforgiven'ın bu arada.
Spell çaldı. Üste dönüyor orada. Troll totem olduğu için herhangi bir deneme gelmiyor. Boncuk üzerine bir deneme gelebilir. Arındır yok. Leon ultisi yavaşlattı onu, üzerine sersemleti ve Ufuk kılıcı. Ve çok rahat bir skor oldu. Armut'un ultisi de kutlama ultisi oldu adeta pozisyon için. Evet, Armut bu sefer alt koridorda. Gakkoş'la beraber. Yalnız alt koridor fazlasıyla kalabalık. Oraya gelen bir ekip var.
Eyvah eyvah.
Skins kademede ama bir de ışından kullanılıyor.
Işından da geldi.
4 kişi oldu NASR. Skins sanırım bırakmak zorunda kalacak Armut'u. Armut gereğinden fazla hayatta kaldı yalnız. İyi de vurdu Johan ama yetmiyor.
Ya bir kişi daha olsa burada Skins'in yanında.
Bu arada Dispel, sıçra ulti. Burada Kerry yakaladı. Kerry fazlasıyla tank. Fakat 4 kişi onun peşinde.
Unforgiven geldi.
Kerry ultiyi kullandı. E'yi kaçırdı yalnız. Unforgiven geliyor şimdi pozisyona. Sıçramak zorunda kaldı o da. Hasar yetmedi bir türlü.
Ulti var, ulti var.
Ultisi var Unforgiven'ın. Değer mi? Değmedi. Sıçra geliyor.
Skins Unforgiven buraya oynayacaklar mı bakalım. Sersemletmeyi denedi Skins. 4 yük vardı üzerinde Boncuk. Agresif sıçra veya ulti kullanmayı tercih etmiyor. Yani SUP oyuncuları böyle tek tek savaştı ve skorları da aldı Nasır.
Ya tabii şey olduğu için takımlar içinde
Ejder etrafında daha erkenden görüş sahibi olan taraf Papara Supermassive. Yalnız Gakoş da üst koridordan ayrı kittiriyor. O bu arada Dispel önde kaldı. Keri atladı üzerine. Işından geliyor Dispel'e yeter mi? Hasar tutuştur da var. Dispel tutuştur o düştü. İsabet dalgası geliyor bu arada. Geldiği gibi Gakoş'u da aldı Papara Supermassive. Şimdi sıçralar kullanılıyor.
eyvah eyvah.
Berkan ulti attı. Bu ulti yeter mi? Yetti gibi. Şimdi uzaklardan Fiesta bir skor buldu. Bir tane daha buldu. Fiesta sihir ayini güdümlü atmaya devam ediyor. Burası 4'e 1 bir değişim oldu. Ormancıyı kaybetti Papara Supermassive ama yine de Baron'u isteyecek gibi.
Baron'u da alacaklar. İstemekle kalmayacaklar sadece. Burada yine doğru savaşı, düzgün savaşı Supermassive tarafının yaptığını gördük. Nasır çok ayrı kaldı savaşta. Doğru noktada doğru hamleler de geldi tabii Supermassive tarafından. Savaşın kazanıldığını gören Armut sıçra ile birlikte giriyor. Sonrasında uzaklaştırılsa da verdiği hasarı tamamlayan Fiesta var. Ve burada Ejder'e de gelen bir ulti, boncuk düşer mi? Çarparsa yok. Çarpmadı.
O bu arada sıçralar atıldı. Unforgiven. 3 kişinin arasında üzerine Kane ultisi geliyor. Fiesta sersemletme için tam zamanında yetişti ama yine de yetmedi. Johan buraya kadar altını buluyor. Işından da geliyor şimdi bu pozisyona. Skins de düştü. Havaya savurdu. Rakibini Dispel. Kerry de düşecek. Fiesta yalnız başına kaldı. Berkan onun üzerine doğru gidiyor. Berkan ulti attı. Boncuk için bir servis bu. Fiesta Zhonya ile vakit kazanma peşinde. Ama sersemletme tutmuyor. Buraya kadar altını Berkan'da. Yani Kerry bir 30 saniye düşmedi ama toplamda 4 tane skor buldu Nasır.
Yani burada ayrı gayrıyken bir anda savaş gördük. Ve Nasır
Berkan için oraya yönelen isimler var. Berkan arkasında bir kule de yok.
evet. Kule yok, sıçrası var.
Bu arada Berkan düşeceğini anladı. Rakibin üzerine gidiyor. İyi Zhonya Fiesta'dan. Fiesta sersemletmeyi kaçırmıyor ama Leon ultisi de geldi ve Berkan skoru Fiesta tarafından alınıyor.
Orada Fiesta'nın o Xerath'ı da temizmiş ya. Yetenek atma konusunda, yetenek tutturma konusunda hakikaten şu ana kadar iyi iş başarıyor. Onu da söyleyelim.
Evet, sersemletmeler çok iyi geliyor gerçekten.
16'ya ulaştı bu arada. Şu anda oyunda seviye 16'ya ulaşan kendi takımdaki tek isim. Johan'dan bir hamle var. Skins. Bu arada Dispel çok fazla hasar aldı. Skins düşmedi. Skoru bitiren isim yine Fiesta. Fiesta göndermeye devam ediyor. Sihir hainliği. Johan düşmek üzere. Arka tarafa Armut geldi. Boncuk. Sıçrayı da kullanıyor ama bir de arındır geldi. Armut skoru almak üzere. Ultiyi de attı Armut. Burada Boncuk skorunu alıyor. Toplamda 3 skor. Bir kez daha Papara Supermassive'i Baron'a götürüyor.
Ya bir nişancı olarak <laughs> gerçekten karşında görmek istemeyeceğim bir şampiyon ya Pantheon. Çok can sıkıcı Pantheon'a karşı oynamak. Burada da çaresizliğini gördük biraz Boncuğun. Baron'u da alıyor Papara Supermassive tarafı. İyiden iyiye üstünlüğünü bitmeye devam etti. Bu arada geri dönüşü engelledi.
O Forgiven bariyeri de kullandı. Unforgiven elinden geleni yapıyor. Yetecek mi? Yetti Unforgiven. Düşmeden önce Gakkoş'u aldı. Gakkoş W'yu biraz aceleci kullandı sanki. Saklasa hayatta kalabilirdi burada. Ve bu kadar güçlüydü tabii bir Ezreal. İrelia'ya da yetti hasarı.
O yüzden de karşılaşma uzuyor ve karşılaşma uzadıkça her zaman tehdit olacak şampiyonlar var karşıda.
Şimdi Dispel ultiye bastı. Kerry'i yakalıyor. Skins'in üzerinde Skins'i de yakaladı. Berkan da geldi pozisyona. Berkan'dan atılan ulti var. Skins nehre doğru kaçma peşinde ve çıktı buradan. Bir ulti bir de sıçrayla beraber. Işından geliyor üst koridor. Armut da katıldı savaşa. Sihir hainleri kaçıyor yalnız. Bu sefer isabet bulmadı. Önde kalan bir isim var ama önde kalan isim Kerry yemlemiş oldu. Johan skoru buluyor. Johan'a yine çok iyi bir sersemletme geldi Fiesta'dan. Armut'un az canı var. Berkan onun peşinde ama manası kalmadı Berkan'ın da. Boncuk katıldı savaşa. Fiesta düşmek üzere. Fiesta çok az canlı bir Zhonya kullandı. Skins. Skins burada Azir formunda skorlar alıyor. Dispel ayakta kalan son isim. O da düştü. Ve 5'e 1 bir değişim. Çok az canlı isimler var Sup'ta. Ama Armut'la Fiesta ayakta ve net bir galibiyet bu takım savaşında Papara Supermassive'den.
Ya bir de pozisyonun başında yakalanan isim de burada Kerry ve Skins ikilisi. Belki de daha iyi oynasalar Skins'i düşüreceklerdi. Çıkabilecek pozisyona itmiş oldular orada. Sonrasında o Skins, ilk pozisyonda çıkan Skins teker teker rakiplerini avladı. Ve full canla sonrasında savaştan çıktı. <laughs> Öyle de bir durum var. Papara Supermassive üstünlüğünü büyütmeye, karşılaşmayı bitirmeye adım adım yaklaşıyor yaptığı hamlelerle birlikte.
Burada Fiesta'da 10 yüklü bir meje ile full eşyaya ulaştı.
Evet, Baron'un bitmesine 20 saniye ve Baron güç oyunu 4800. Ejder 50 saniye var ama çok Ejder umurunda değil diye tahmin ediyorum. İki takımın da. Şimdi üst koridorda burada Nişancı'ya ulti deneniyor. Hiçbir isabet olmadı Fiesta'dan. Boncuk iyi sıyrıldı Sihir Ayini'nden. Geri içeride gittiği yerde 3 kişi var. Orada savaş isteyen taraf Papara. Supermassive çok erken geri düştü.
Armut!
Armut yine Boncuk'la baş başa. Berkan geldi. Kurtarabildi mi acaba Boncuk?
Aldı!
Kurtaramadı ama skoru aldılar. Orta koridorda da Dispel Johan'la beraber skorları topluyor ve NASR Esports dakika 33'te öylesine bir savaş kazandı ki ölüm süreleri 50 saniye dayı.
<laughs> Bu karşılaşmada ne oluyor Aykut? Yani sürekli olarak birileri savaş yapıyor. Hatalı savaşlar görüyoruz. Bu sefer de o hatayı Sup'tan gördük.
Fiesta'nın tabi ayakta kalması onun minyonları temizlemesiyle olası kuşatmayı sonlandırdı ama
Deme sebebim buydu. Fiesta hasar kaynağının çok büyük yükünü karşılayabilirdi.
o Baron öncesi bir savaş. Dispel önde kaldı biraz. İyi bir sersemletme. Johan R'ye basabiliyor son anda. Canını da yenileyip çıktı gibi görünüyor oradan. Kerry çok az bir canı var. Son bir hazır askeri skoru getirebilirdi ama vuruş gelmiyor. Boncuk fazla önde yalnız Armut da geliyor. Boncuk herkesin arasında kaldı. Zonya biraz geç geliyor. Boncuk burada düşecek. Ultiye de bastı ama yeterli değil. Gakkoş bir yetenek isabet etti onun için. Şimdi gelen ulti var. Sihir ayini döndü. Berkan'a bir isabet etti. Armut da geliyor oraya doğru. Sihir ayinleri gelmeye devam ediyor. Bir mızrak Armut'tan. Skor geldi. Ve son sihir ayinde isabet oluyor Johan'a. İstediğini almış gibi görünüyor Sup. Baron'a dönebilirler ama hayır, burada skorları istiyorlar. Orta koridordan da takım arkadaşları devam ediyor. Fiesta devam ediyor ortadan. Unforgiven'la beraber. Şimdi bir sıçra ufuk kılıcı. Hedef kim olacak bakalım? Johan mı Dispel mi? Johan arada kaldı. Johan sıçrayı kullanıyor. Ultisi gelmek üzere. Çok az bir süre var. İyi zaman kazandı bu arada Johan. Ama diğer tarafta oyun bitiyor. Taşıyıcılar oyunu bitirmeye gidiyor Papara Supermassive'in. Burada Johan ultiye de bastı. Ama diğer tarafta Nexus kuleleri düştü. Papara Supermassive dakika 36'da oyunu noktalamak üzere. Geri düşüyor ama hiçbir önemi yok. Diğer tarafta Unforgiven ve Fiesta Boncuğu bekliyorlar bu arada.
<laughs> Bekliyorlar, bekliyorlar. Eyvah, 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 eyvah.
Tek yedi mi? Tek yedi mi? Yedi. <laughs> Bu arada asist alamadı sanırım değil mi Ezreal?
Hiç dikkat etmedim.
Sadece Fiesta vurdu muhtemelen o hasarı.
Çıkanlara vurulan hasara bakar mısın ya?
Abi yani bu ayıp ya.
Hakikaten ayıp ya.
Bu gerçekten ayıp. <laughs> Fiesta muazzam hasar ya ve maçın sonuna geldik. Sup ya 37 dakika sürdü. Bence bu kadar uzamamalıydı bu maç.
Evet, evet.
Supermassive'in aldığı üstünlükten dolayı.
İşte eğlendiler biraz onlar da.
Evet tabii birincilikte garanti olduğu için ve maçın sıralamayı etkileyecek bir durum olmadığı için dediğin olay gerçekleşti.
İki taraf da eğlendi. Ama Kayn'ı da özlemişiz ya.